Tekrar Acun Türk televizyon tarihinin en önemli adamlarından biridir dedim. Bu bir. Acun kadar Türk halkının sevdiği, sevmediği, ne kadar duygusal, ne kadar romantik kimse çözmemiştir ki yaptığı yayınlarla da Türk halkının nabzını aldı. Eğer Acun'la Max Kruse, Acun Max Kruse'ye yanında takılıyorsa, siz demişsiniz ki Acun yönetimi.
Arkadaşlar.
Acun algı yönetimi. Der ki bu da çok yani kırılacak bir şey değil, istiyorsan da kırıl, problem değil de şu var.
PR'ını yap.
PR'ını, PR açısından eğer sen İstiklal Marşı'nı söylersen Türk halkı bundan çok hoşlanmıştır.
İhtiyacı var mı Max Kruse'nin?
O ayrı bir şey.
Hocam, bu etkene ihtiyacı var mı?
Herkes
Hayır, şimdi Ahmet Hoca'nın dediği beni de kapsıyor. Önce ben kendimden bir başlayayım. Ondan sonra Max Kruse'ye geleceğim müsaade edersen.
Evet.
Ben Türk halkının hoşuna gitsin diye ne bir yayın yaptım ne de onları algısal olarak etkilemek için kendimi bir şekilde göstermeye çalıştım. Ben televizyona başladığım günden beri halkın önünde işte dişimle tırnağımla televizyon programı yapmaya çalışan biriyim. Hiçbir zaman da insanlara bir şey gözükmek için bir çaba içerisinde de olmadım. İnsanlar beni olduğum gibi sevdiler, sağ olsunlar zirveye taşıdılar. Bununla ilgili de gurur duyuyorum zaten. Aklımda iyi niyetten başka bir şey geçmedi. Bunu da halka geçirdiğim için çok mutluyum. Buradaki önemli kilit iyi niyetli olmak hocam. Önce onu belirtelim.
Ben sana kötü niyet istemedim ki Acun.
İyi niyetten dolayı seviyorum.
Ben sana kötü niyet istemedim.
İnsanlara şov yapmıyorum.
Ama şunu demek istiyorum.
Yok yok.
Sen bir format eline geçtiğinde veya bir formatı tatbik ederken diyorsun ki mesela Türk halkı, bak en canlı örnek.
Yok, yok. İkinci bölüme gelelim.
Bu başarı anlamında söylüyorum. Aslında senin kutu açma programın vardı ya, hatırladın mı?
Var mısın yok musun?
Var mısın yok musun? İtalyan formatında ve esas formata çantaydı.